Herkese merhaba. Bugün değişik bir patates kızartması tarifi vereceğim size. Dışları çıtır çıtır, içleri yumuşacık fırında patates kızartması. Bunun için patateslerimizi önce güzel soyuyoruz, yıkıyoruz. Daha sonra küp küp, çok küçük olmayacak şekilde doğruyoruz. Daha sonra kaynamış suya patateslerimizi atıyoruz. Biraz içine tuz atıyoruz. Bir 10 dakika kadar çok yumuşamadan patateslerimizi haşlıyoruz. Daha sonra suyunu iyice süzdürüyoruz. İyice süzülene kadar patatesler bekliyoruz. Biraz da soğumasını bekliyoruz. Patatesler bir 10-15 dakika soğuduktan sonra üzerlerine 2 kaşık kadar nişasta ekliyoruz. Nişastayı ekledikten sonra onları güzelce karıştırıyoruz. Her yerine gelecek şekilde nişastayı karıştırıyoruz. Daha sonra patateslerimizi yağlı kağıt serdiğimiz bir fırın tepsisine koyuyoruz. Güzelce onları yayıyoruz. Daha sonra sosunu hazırlıyoruz. Bir bardak zeytinyağının içine tuz, karabiber, kırmızı biber koyuyoruz. Güzelce karıştırıp patateslerimizin üzerine bunları gezdiriyoruz. Ve her yerine gelecek şekilde patateslerimizi karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra önceden ısıttığımız fırına patateslerimizi gönderiyoruz. Ve patateslerimizi üzerleri kızarana kadar, iyice dışları çıtır olana kadar fırında pişiriyoruz. İşte bu kadar. Patateslerimizin dışları çıtır çıtır ama içleri yumuşacık pamuk gibi oluyor. Çok güzel oluyorlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu patatesleri garnitür olarak et yemeklerin yanına, tavukların yanına kullanabilirsiniz ya da direkt öğün olarak da tüketebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.